Hadi.
Ben her zaman derdim ki ulan bir gün karşıma çıksa da cevabını versem vereceğim. İzleyin hadi bak.
Baştaki sahneleri izlemeye gerek yok abi. Infosu kaçıyor, spoiler'i kaçıyor. Millet izleyici mantığıyla baktığında güzel.
Bugünkü videomuzda Vural Üzül'e meydan okuyan arkadaşlarımızı Vural
Yani biz introyu koyuyoruz ki adam videoyu izlerken direkt böyle bir yenisini alsın, böyle desin aman Allah'ım nasıl bir videoya giriyor, nasıl bir video yapmışlar falan diye ben YouTuber olduğum için başı izlemiyorum abi.
Üzül'le karşılaştıracağız. Vural hoş geldin.
Hoş bulduk abicim, merhabalar, saygılar dostlar, sizler de hoş geldiniz.
Bana göre spoiler kaçıyor. Ama millet seviyor bunu. Çay içen Vural Reis.
Vural, sana hunharca hunharca meydan okumalar var. Ya öyle böyle değil.
Vural'ın içinden geçerim.
Abi ellerim kaşındı.
Vural'ın eline veririm. Vural'ı öyle döverim.
Özellikle Okan abi bana bir info verdi demin videodan önce.
Amuda kaldırır döverim.
Ne demişti abi bu? Şu andaki rakibim.
Abi şimdi ilk arkadaşımız demiş ki Vural abiye saygım sonsuz ama platta bot vurmaya benzemez demiş.
Evet canımsın, teşekkür ederim.
<laughs>
Benim de bu kardeşime saygım sonsuz dostlar ama videolarıma da yazıyorlar. Şimdi ben her zaman derdim ki ulan bir gün karşıma çıksa da cevabını versem vereceğim. İzleyin hadi bakalım.
Baya canı sıkkın Vural Reis'in.
Hadi bakalım arkadaşlar, Barışçı'ya 37.000, Egoist Pati'ye 44.000 ve Doğum videosuna da 77.000 like atmışsınız. Siz
Benim videomun böyle olmasının nedenini söylüyorum size. İlk kanalın videosu. Zaten kanal bize ait, o kanal abiyle. Bir bizde AdSense açık değil, reklam vereme açık değil. Reklam vereme açık olmadığından dolayı benim videom o kadar fazla önerilenlere çıkmadı. Çünkü YouTube para kazandırmayan videoları önerilenlere çıkartmıyor abi. Kanalın ilk videosu ben açtırdım zaten. Benim izlenmem de AdSense'yi açtı. Ama sıkıntı yok. Ben önümüzdeki günlerde geleceğim.
nasıl çılgınlar
PUBG Pit'i takip edin abi.
Abi
Bak Trend'de 37'deymiş. Takip edin abi. PUBG Pit güzel bir kanal ve 100.000 abone oluyor. Bugün 100.000 olur diye düşünüyorum. Bu da bizim Smurf
bir dakika.
açtınız.
Bir dakika, asıl VS buradaymış Okan abi.
şeyimiz.
Dostlar bir dakika dur. Do 77 bin mi?
Evet, 77.000.
Tamam şimdi bizim tayfa bakın direkt 77 binin 78 bin alan var.
Ben Vural abinin tayfasındayım.
Ama ben 80 bin diyorum.
Attım.
Burada büyük bir fight var. Hadi bakalım like'ları atalım.
O 80 diyor. Move'un 85 koyuyor abi.
Abi imkansızı istiyoruz bence.
Ya olur olur abi, sen bizimkileri daha tanımamışsın Okan abi. Dostlar yardırın abicim, yardırın hadi bakalım.
O zaman 80.000 gelirse ben büyük ihtimalle mutluluk gözyaşlarıyla Vural'ı ararım arkadaşlar. Haydi geçelim VS'mize, başlatıyorum. Arkadaşlar bir sonraki haftada yine başka bir ünlümüz olacak. Hangi ünlümüz belli değil ama siz yine kanala abone olup bildirimleri açarak yoruma, hunu harca iddialarınızı yazabilirsiniz.
Ses vereyim mi?
Belki siz bakalım kim?
Aynen, izleyicilerle yapacağız bunları. Bak çekilişleri de şöyle yapıyoruz. Bu şekilde gösteriyoruz abi ekranda ki herkes içi rahat olsun.
Sen kazandığın VS sayısı kadar kanala abone olup bildirimleri açarak yoruma nickini yazan kişilere Royal Pass kazandırıyorsun, haberin olsun.
Sen ciddi misin abi?
Abi.
Aman aman aman.
Aa, Vural'ın kafayı kapatıyormuşum.
Dostlar ben sizin için yeniyorum, merak etmeyin. Şimdi nerede bu? Bomba atıyor.
Yani kazandıkça Royal Pass kazandıracaksın.
Oy, bombayı ağzımın ortasına soktu.
Vuruşu göremedim bu arada.
Durum 1-0.
Dur.
Şaşkınım.
Sıkıntı yok.
Vuruşu göremedim bu arada ama.
Abi VS'de de M762
Sıkıntı yok.
Hayır Vural.
kullanmazsın ya.
İzleyiciler için.
Τώρα, τριπλάσια megabyte σε όποιο πακέτο και αν επιλέξω να αγοράσω για όλο το καλοκαίρι.
Para bize geliyor. İzleyelim reklamı. İzleyelim.
Az daha bir pusuya kurban gidiyordum Okan abi. Çaktırma onu fazla.
Geliyor değil mi ses?
Sanırım duydum.
Oğlum adam nasıl?
2-1 oldu.
Güzel, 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 güzel.
Silahı çekseydim be bro.
Tertemiz dostlar. Sıkıntı yok.
Haydi bakalım.
Her VS'nin bir Royal Pass ediyor değil mi abi? Öyle ama bomba çekiyor ya.
Evet tabii. Bu VS'yi alırsan bir kişiye kazandırmış oluyor.
Bende bomba yok.
Oo.
Oy, çocuk bombaları iyi mi kullanıyor ya?
Çocuk iyi bir oyuncu abi bu arada.
Düşmesi lazımdı bu arada.
Kardeşimiz güzel pikliyor.
Bir canı var.
Ama
Çocuk o kadar iyi değil ya.
Düşürsen ölecek.
kendi çapında iyi bir oyuncu. Okan abi bak şimdi oyuncudan oyuncuya fark var.
Bak bak bak.
Bu çevrede iyi. Fark etmez abi, değiştirin ben. Şimdi değişeyim. M4'e bir geçeyim bakalım.
Hiç fark etmez. İstediğini kullanabilirsin.
Bir de şeye bakalım.
Sakin oynuyor çocuk biraz ya.
Evet aşırı sakin.
Oo çok iyi vurdu lan çocuk.
Bak bu pusular beni korkutmaya başladı.
Güzel.
Bu pusular dostlar <laughs> gerçek korktum anasını satayım.
Güzel güzel. Sıkıntılı bir pusu.
Yumurtadan çıkar gibi çıkıyor ya.
Oğlum çocuk bombaları tam kucağına doğru atıyor.
Bir bomba daha attı. Abi çocuk bombacı mı ya?
Derbi 0-0 mı bitti? Güzel.
Tamam. Gelsinler bakalım bir gün.
Bizim işimize yaradı. Biz 4-1 dayak yedik bugün.
Tamam.
Konya'dan.
6-2. Yani yorumlarda öyle yazmaya benzemiyor <laughs>
Vallahi helal olsun Konya'ya. Evine çevire vurdular ağzımıza.
Vallahi abi bak ben şimdi bir dakika bir sayı daha alayım konuşacağım.
Beşiktaşlı
Yok abi.
<laughs>
olmak çok zor bu dünyada ya. Takımı da bırakamıyorsun.
Lan dostlar yorumlara bunu çok yazıyor. Ben anlamıyorum.
Yani böyle Beşiktaşlı oluyorsun.
Yok oyunda bot vuruyor, gel beni vur bilmem ne.
Kaybetse de Beşiktaşlısın yani, anladın?
Yok bunu ben de yaparım. Ulan yapsana o zaman, ben mi tutuyorum seni? <laughs>
Tabii bu arkadaşımız için söylemiyoruz bunu arkadaşlar.
Evet genel anlamda söylüyorum.
Genelini söylüyoruz.
Bu kardeşimiz zaten saygım sonsuz diye zaten kanalın konsepti niteliğinde de bu şekilde yazmalıydı.
Abi bize 4-1 yazsalar. Şeref golü atmışız. Öyle bir şeref bırakmadılar ki golü atalım.
Ama ve lakin dostlar bot vurdu pusular yok oğlum ya.
Ya Beşiktaş sıkıntı ya.
Alo. <laughs> Abi ikinci gelsin. İkinci seri seri. Yeni rakipler lazım.
Hop. Sonra.
Abi ben arenada Galatasaray döver diye düşünmüştüm. 0-0 iyi oldu. Bizim işimize yaradı.
Tamam son. Son bir tane.
Son değil, aynen.
Hadi bakalım. Bu arada bizde popüler olan bir şey vardır.
Bunu da alın.
Sizin editör belki bilir.
Bak ya gene başladı.
Ben vereyim ben.
Ugada megada mugada. Ece Seçkin'in dansı oğlum o. Ece Seçkin dansı o.
Ne yapalım?
Ay onu Gökhan Töre attı.
Artık bir gelir misin?
4-1 koymuşlar demesek.
Tamam
Güzel, çok güzel.
Gökhan'cığım.
O kayarak kilolayı çok
tertemiz kardeşim benim.
Golü atan da yani Gökhan çünkü doğru.
İlk arkadaşımızı öldürüyor. VS'yi alıyor Vural ve kanala abone olup bildirimleri açarak videoyu beğenip yoruma ID'sini yazan bir kişiye Royal Pass kazandırıyor.
Çocuk daha da vurmaya devam ediyor.
Geçelim diğer arkadaşımıza.
Hiç merak etmeyin, daha bol bol Royal Pass gelecek size videoda ki yeter ki kalın. Devam.
Geldik ikinci VS'mize. Videoyu beğendim. Bunlar zaten fix yapılan şeyler. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Vural Ambar'da karşıma sonu dans ettiriyor.
Vural ambarda karşıma gelsin, ona dans ettireceğim demiş.
<laughs> Bayağı iyi.
Abi biz icraata bakarız.
Evet Vural, dans edecek misin?
Buyur abi. Vallahi abi zaten ben dans etmeyi severim ama bize gelip öyle dans ettirmek falan bakacağız icabına.
Dans et.
Yani normalde sen win aldığında dans ediyorsun.
Büyük ihtimal. Evet, ben kendim böyle adam vurunca dans ediyorum.
Geçen gün M24 şeyi gitti ya.
Kim bana dans ettirecekmiş?
Videosu gitti.
Rakibi görüşelim. Oo, Groza mı oynuyor?
M24'ü çok istiyordum ben. Onun videosunu.
İşte ben kaskı da almış.
Vurallarla attım. Sildim yanlışlıkla videoyu.
Evet.
Çok güzeldi o video.
Ben bu çocuktan tırstım bu arada. Sana dans ettirebilir.
Ona da canım sıkıldı. Oo, kask almış çocuk ama.
Yok be abi, ne ettiriyor ya.
<laughs> Aynen.
Fark ettim.
Tamam, ben buna bir no scope atayım da görsün.
Hadi bakalım. Bir no scope görecek miyiz?
Bu nasıl bir quick scope lan?
Geliyor.
No scope pardon.
Geliyor.
Allah!
Bir dakika.
<laughs> Ay!
<laughs>
Almıyor.
Çocuk doğru olanı yapmış. Ama o kadar pusma bebeğim ya.
Gayet güzel çekiliş sonuçları açıklandı.
Nerede bu AVM?
Ersin 400 cover'da attı.
Duydum.
29 Neslihan attı Hüseyin. Emine atmış bir sürü. Çok teşekkür ederim. Ersin abi en son 49 tane daha muz atmış abi.
Çok güzel, çok güzel.
Ne durumdayız? Lucky burada 238k.
Kayarken orada çaresiz bakışını gördüm.
Güzel. Devam. Devam ki. Arayı açalım abi bunlarla.
Aynen, vurma. Vurma bakışı orada. Bir iki kere alsa kendine gelecek.
<laughs>
Bu oynarken mobil değil de emülatörde oynarken ben Z'ye basamıyorum ya.
Tamam bir dakika. Şimdi ben şey almam gerek. Ben AVM buldum. Okan abi let's go.
Bu drop shot
Gel bak.
Bir no scope görürüz artık.
emülatörde mantıksız abi.
Abi beni dans ettirecekmiş ya.
Bence.
Sırf o yüzden ona bir no scope atacağım. Ya abicim nasıl ya?
Çok alakasız.
Şansını tüküreyim bunu.
Çok alakasız atıyor bu arada.
Çok şanslı.
Vallahi adam sana dans ettirirse
Vallahi abi bilemedim şimdi bak, olur mu dersin?
helal olsun.
Yavrum tutma artık yavrum, çocuğum yapma.
Şimal de 400 cover attı. Teşekkür ederim.
Güzel. AVM var mı diye bakıyoruz.
Hoş geldin sen daha. Çok teşekkürler.
Vallahi dostlar sırf dans ettireceğim muhabbet için bir tane no scope atmak istiyorum. Gerçekten siz beni şimdi kızıyorsunuz belki de, abi yenileceğim bunu yapacağım diye RP elden gidiyor falan diye. Sakin olun, sıkıntı yok. Biz de.
Arkadaşlar Vural sizin için savaşıyor. Siz de like'lara abanmayı unutmayın yani.
Aynen öyle.
80 bin hedefimiz var bakalım.
Aynen öyle. Vallahi zaten beni bir vurur musun kardeşim rica etsem. Beni bir vur. Lan vur be! Yok. Tamam. Ben M24 ile çıkacağım.
Oo bir canı kaldı.
M24 ile çıkacağım ben ona abi. Taktım kafaya. 3 level kaskı almamıştır umarım. Oğlum neredesin ya? Aa, duydum.
Solda.
Bak oradan bir. Hop! Hadi bakayım.
Uy, güzeldi.
<laughs>
Güzeldi.
Adam.
Güzel vurdu.
Ben devam ederim abi bununla bu arada.
Güzel
Devam et, devam et.
Ederim ederim.
vurdu abi.
Bir sakinlik, bir sessizlik.
Beğendim ben vuruşu.
Sıkıntı yok.
Çok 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 ince.
Tamam.
Oo. Gayet güzel.
Böyle omzundan girdi gitmiyor arkadaş.
Belki de heyecan mı yaptı abi ya?
Ama yani sen de şimdi heh, şöyle ya.
O alakasızdı bu.
Bak şu an biraz böyle bir saldırganlaştı. Belki de şimdi abi bak iddia o kadar iddialı ki avans veriyor olmasın düşünsene.
Oğlum Vural abiniz gelse tekme tokat döverim lan.
Bu arada bir arkadaşımız daha var yorumlardan aldığımız.
Vural abiniz kim?
En son büyük boss'u çıkarıyorum karşıma.
Evet. Bölüm sonu canavarı diyorsun abi Naruto'ya.
Abi Naruto. Naruto bizim bölüm sonu canı.
Valla ben de onunla savaşmak çok istiyorum. Umarım sona kadar giderim abi. Hem Royal Pass'ı bol olur videonun. Bak bakayım.
Naruto'yu yenen olmadı şimdiye kadar.
Oğlum ben anlamıyorum.
Yenen olmadı daha.
Naruto'ya nasıl dayak yiyorlar hepsi ya. İyi oynuyor da yani.
Bu arkadaş M49 olmuş, her an içimden geçebilir.
Geç ambar modu çocuk Terminator gibi şu an VS attırıyorlar. Oo, Quickscope iyiydi.
Buna abi şey diyoruz biz.
Güzeldi.
Çocuklar unuttum lan, adı neydi? Yorumlarda belirtin, unuttum. Ne scope? Bir şey scope.
Quickscope değil mi lan?
Quickscope.
Ha, quick scope, evet.
O Okan abinin İngilizce öğretmeni olduğundan dolayı söyledi ha Quickscope diye.
Hadi oğlum elin adam.
Abi bence ben olsam şu an sağa sola koşa koşa üstüne dalardım yani.
Enes Moki de bana mı meydan okuyor? Bana meydan mı okuyorsunuz?
Al alırsın.
Ay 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 ay.
Koş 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 alırsın oğlum.
Bana meydan mı okuyorsunuz abi?
Ay body vurdum. Body vurdum.
Oy.
Bana meydan okuyorsunuz yani şu an.
Yedi bu arada.
Arkadaşlar dans ettiririm.
Ah be oy ne diyorsun?
Canınız sıkılır. Dersiniz ki abi dövme bizi.
<laughs> O da bana
Direkt.
İzleyicilikten çıkarsınız.
attı.
Bak öyle döverim.
Ananı avradını.
Bak öyle döverim bak. Fena döverim. Fena fena fena.
Helal be. Abi şu anda tebrik ettim ama Okan abi.
Ay ay.
Bir dakika.
Ne?
Ne yapıyor? AFK mi? Değil değil mi?
AFK taklidi burada pek işe yaramaz.
Oy çok güzeldi.
Tamam. Değil değil mi?
Hissettim vuracağını.
AFK taklidi burada pek işe yaramaz.
Tamam.
Çok güzel arkadaşlar. İlk alıyor Vural.
Perfecto.
Vural biraz şey
Perfecto.
Allah'ı da bir.
çıktı ya, seri çıktı.
Beni gözü kapalı mı döversin? Her türlü beni mi alırsın?
Haydi geçelim 3. arkadaşımıza. Sen o zaman şarkını söyleyebilirsin burada mesela.
Hadi gidelim. <laughs> Ben söyledim abi, sen merak etme.
He, tamam.
<laughs> Ben ağzımı kıpırdattım, editör orayı biliyor yapacağını.
Sizi ciddi ciddi döversiniz diyorsunuz yani beni.
Editör canımsın.
Evet arkadaşlar geldik 3. VS'mize. Bu arkadaşımız ne demiş? Vural, hemen söylüyorum. Videoyu beğendim, paylaştım. Bir saniye bile ilerletmedim. Helal olsun lan. Bu konuda takdir ettim gerçekten.
Vay vay vay.
<laughs> Aynen.
Kolay lokmasın.
Vural Üzül'e meydan okuyorum. Onunla kapışacağım. En iyi PUBG Evo oyuncusu benim.
Şu video bir bitsin. Şu video çok merak ettim şu artistleri.
Bir sayı bile vermeyeceğim. Adım Yunus demiş. Hazır mısın Vural, ne diyorsun?
Bitsin bakayım şu video.
Abi biraz tırstım. Biraz tırstım, bakalım. Bakacağız, hadi bakalım.
O zaman seriyi başlatıyorum.
Abone olun bu arada bu kanala.
Başlat.
Kaçıncı dakikadayız?
Tam gördüm abi.
Oo, oğlum çocuk.
10.43'teyiz. Bakalım 96.7 idi.
Dostlar ben sizin için yeniyorum, merak etmeyin.
Hop 96.99 oldu.
Nerede bu?
Çok güzel.
Bomba atıyor.
Yani
Olun abi olun. Bu kanal bizim kanal zaten. Reklam çıktı, izleyelim. Biliyorsunuz zaten. Bunun benim senin diye bir laf olmuyor bende abi. Bilginiz olsun.
<laughs> Elinde ne varmış? AK. Suppressörlü AK oynuyor
AK güzel ama ya VS'de. Ben AK'ciyim abi.
boşluğa ateş ediyor.
Bir de Iron çok iyi kullanıyorum ya.
Abi şey Prefire'la çıkmak istiyorsa bak bunların hepsi bombacı mülayim ya.
Skopsuz. Benim AK'm iyidir skopsuz.
Oğlum adam boşluğa prefire atıyor. Yani sen <laughs> alakan yok.
Oğlum nasıl vuruyor? Lan Yunus.
Sorun boşluğa atmasında değil mi abi?
Yani.
AK'sini de alayım, ara sıra takılır.
Arkadaşlar görüyoruz. O arkadaşımız bir kere vermemiş.
Biz bir aile izleyen var. Aa öyle demedim ya. Kardeşim.
Peki bir sayı bile vermeden almadım mı abi?
Aynen aa.
Yani çıkan paramı alırım o zaman diyen var.
Sırf buna özel. Sırf buna özel.
Olabilir.
Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım.
Vay anasını satayım. Ne istedim ben?
Arkadaşlar bakın, laf lafı geçer.
Paramı alırım diyen var ya direkt chatte.
İddia çocuklarda. Gerçekten iddialı abi.
Ulan ölelim mi ne yapalım yani ya? Ne olsun istiyorsunuz?
Yani.
Ben Naruto vs'sini iple çekiyorum. Hiç merak etmeyin dostlar.
Para gözcü ya.
Şu anda tertemiz.
Yok artık daha memeler aman neler.
Temizinden 3 Royal Pass. Ha Okan abi, sonra bak bizim çocukluğu.
Aa doğru lan, aynen öyle mi?
Ha, onu söyleyeyim. Sen şimdi fazla sevinme. Ben yenince seviniyor gibisin ama üzülme gerek yok.
Abi aileyiz aile izliyorum tek onu Enes diyor.
Ulan Yunus bir kere bile seni öldürürse eğer Yunus'a Royal Pass vereceğim lan.
Tamam. Tamam abi. Hadi bakayım.
Ölecek kesin Vural büyük ihtimalle.
Bir kere bile öldürsün Yunus seni, ben ona Royal Pass vereceğim.
Abi.
İsteyerek saldı ya. Salmıştır diye düşünüyorum.
Eğer bilerek yaptıysam Allah canımı alsın Okan abi.
Yapmamış şerefsiz.
Yanlış.
Yap oğlum, ne olacak?
Sinirlerim bozuldu.
İzleyiciyi tavla. Güzel bir şey yani, izleyicine böyle bir şey yapmak çok güzel bir jest.
Yani.
Ya Vural trolle diyordur da.
Vallahi çıldırıyorum. Okan abi o neydi? Çocuğu.
Bana böyle diyecek Okan abi, her önüme gelene vurdururum abi.
Vallahi ben anlamadım.
Okan abi diyecek ki bana seni vur, geç para benden gidiyor.
Varını yokmuş gibi vurduk ama be abi. Sen onu dedikten
Vallahi
Geç gene de ben vurdururum,
sonra.
yemin birader.
sıkıntı yok.
Boşluğa ateş eden adam seni nasıl vurabiliyor ya?
Duyuyor olabilir mi bu arada şu anda? Duyuyor olamaz değil mi?
Duymuyor oğlum. Adamla hiçbir alakamız yok.
Allah Allah lan nasıl oldu ya dostlar, yemin ederim bir de alakasız bir şekilde yok oldum Okan abi. Canım yok oldu böyle bir anda. Vardım yoktum yani.
Çocuk duydu herhalde, hileyi direkt açtı.
Bir varmışım yokmuş oldum. <laughs> Okan abi ben çok
Ama bakar mısın?
Çocuk biraz şey ya.
Oğlum çocuk sana silahını doğrultamıyor bile.
Evet.
Abi tamam da demin bak dostlar tüm mermilerini uçurdum.
Yunus çok bot gibi oynuyor yani. Adam tek mantık. Bunu yapacağım diyor sadece.
Hayatımın en ilginç olayını yaşıyorum şu anda ben bugün bu VS'de.
Ha mobil abi ama adam.
Çok ilginçti abi. Okan abiye karşı kazanan.
Mobil yani. Gerçi Naruto da mobil içinden geçiyor.
Bir tane daha kilitledik çaktırmayın.
O ayrı bir dava. Evet.
Kardeşim benim be.
Ben VS'yi anlamıyorum neyle alakalı ya.
Oy. Oo ama sen şimdi disrespect yaparsan bu adama, o adam senin ağzına
VS'de iyi olan adam Squad'da iyi değil. Squad'da iyi olan adam VS'de iyi değil.
<laughs> M2 Su 9'u varmış abi.
mermileri verir.
Onu geç fark ettim.
Abi Pati'ye söyle, ben şu an giremem. Şu an işim gücüm var.
Bir de bir su molası vermem gerekiyordu da su için.
Şu an giremem.
Aa lan ne pusuyorsun? Ağzına tükürdüm.
Oğlum ne oluyor?
Abi çocuk ağzıma sıçmasa bari der gibi.
Hayırdır? 9 son bir kill kaldı.
Bir de abi ben özür dilerim lafını böldüm.
Yunus'a da bu arada
Şunu düşünüyorum. Kardeşlerimizin buraya çıkınca heyecan yaptığını düşünüyorum bu arada.
Evet, çok doğru.
Değil mi?
Yapıyorlar abi.
Yapılıyor.
Yani biz bunu LoL'de de yaşadık. Burada da yaşıyoruz.
Evet.
Çok normal öyle yaşaması.
Evet. Ben lobby yapıyorum.
10'a 3 oldu. Bu arkadaşımız da kazanamıyor arkadaşlar ama Yunus Emre
Asıl geldik bölüm sonu canavarına.
Şu anda izleyicilerimiz 3 tane Royal Pass aldı. Videoya like attıysa falan.
doğru.
ID'sini bırak. Tamam, süper dostlar.
Doğru.
Naruto'ya da diyorsun ki Pati'yi de Dohu'da yendi.
Geldi abi. Bu bizim boss'umuz.
Ya bu neymiş lan? Hadi bakayım. Benim sana canavarı dostlar. Çok heyecanlıyım ben gerçekten.
İnanılmaz bir oyuncu abi.
Gerçekten çocuk bölüm sonu canavarı ya.
Yani yenebileceğini düşünmüyorum. Ama yenersen tabii maçın gidişatına göre bakalım neler verebilirim hani izleyiciye bakacağız.
Aha. <laughs> Tamam abi.
Haydi başlattım. En heyecanlı vs bu arkadaşlar.
<laughs> Bu ne abi?
Groza oynuyorsa alabilir. Çünkü Groza'm benim yok. Çünkü bunun leveli yüksek oluyor burada yani.
Vural neler oynadığını birazdan göreceksin.
Allah Allah.
Groza oynamıyor lan galiba.
Ya psikolojik şu an şey düştüm zaten bu arada psikolojik bendir.
Öyle hatırlıyorum.
Çocuk efsane ya.
M4. Lazerli kullanıyor.
Arkadaşlar bu arada Naruto'yu yenilene kadar çıkartacağım.
Lazer tamamıyla non-scope'dayken mantıklı oluyor herhalde diyeceğim.
Herhangi bir ünlü Naruto'yu yendiği anda Naruto'nun mevzusu bitiyor arkadaşlar.
Hadi bakalım. Bu da bombacı mı?
Nereye vurduğunu gösteriyor.
Yok, bu bomba çekmedi.
Çocuk bir enteresan.
M762'nin farkı bu.
Naruto yenilmemesi lazım.
Tamamıyla M762'nin farkı.
Benim boss'um bu ya.
Niye abi ya? Allah Allah. Şimdi sen boss diye önüme koydun.
Abi.
Ben yenesem. <laughs> Şaka mı?
<laughs> Ne oluyor Naruto?
Ama M762'nin farkı yok
Şöyle iki.
Ben niye
mu ya? M762 daha bir iyi yani.
Naruto'yu tutuyorum sana bilmiyorum ben.
Bence VS'de.
<laughs>
Yani bir gönül bağı kurdum çocukla yani.
Bu hasar farkı.
Tamam.
Lazer skopsuz kullanırken tepesini kaldırıyor.
Güzel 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 güzel
Naruto kendine gel.
Güzel.
Naruto kendine gel.
güzel güzel. Çok temiz. Mermim bitecek abi. Beni vurması lazım artık. <laughs> Beni artık vurmalı yani bu Naruto.
Vay.
Naruto Çinli gibi bir ismi var zaten.
Orayı almadım deme bana.
Kaçma. Lan nereye gittin lan?
Diğer tarafa geç, çok iyi. Cam basıyor, cam bastırıyor. Alması çok normal.
Tertemiz tertemiz tertemiz.
Çok fena hasar yedi.
Bu ne yaptı böyle?
Abi sen şimdi dedin yok bu iş yenilmedi falan, hani ne bileyim. Gücümüzü fullledik. İstersen gücümüzü düşürelim yani. Okan abi Allah Allah.
Ya
<laughs>
Oo.
sen elinde ne varsa gel.
Çok kötü. Bak burada salmış abi oyunu Vural.
Ay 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 ay.
Hadi yiğidim, hadi yiğidim.
Konuşmadan gitti. Bak bu net konuşmadan gitti abi.
Ay canı yok bu arada onun.
Şurada konuşmadan gitti bak.
Falan hani ne bileyim. Gücümüzü fullledik.
Boş konuşacak ya bizim Vural Bey.
İstersen gücümüzü düşürelim yani. Okan abi Allah Allah.
Bak bak.
Ya sen elinde ne
<laughs>
Gitti.
varsa gel.
Tabi açamaz burada. Bunu ölmesi çok normal.
Ay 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 ay.
Hadi yiğidim, hadi yiğidim.
Ay canı yok bu arada onun.
Bak, comeback is real. Tamam mı?
Canı yok bu arada o çocuğun abi.
M162'ye döndü çocuk da.
Comeback is real.
Ya!
4-2.
Çocuk bug buldu ya.
Bak şimdi bak olmadı bak şimdi.
M162'yi VS atamazsın abi 4'le. Head yedi. O öldü. Aa o da head attı.
Ya!
Aa yatarken head attı. Yatarken head attı ha. Oğlum nasıl vurabiliyor böyle ya?
Oy.
Bak bak bak. Abi Sekerkan random gidiyor o mermi onun kafasına. Aim assist tamamıyla ya. Abi tamamıyla aim assist bu işte. Mobil oynamanın da en güzel yanı bu abi. O bir tutunca tıt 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 kafaya götürüyor ya, çok iyi. Çok güzel oynamış. Nişan yardımı işte. Çok iyi.
Nasıl?
Naruto bunu çok iyi kullanıyor abi.
Canı kaç Okan abi onun? Canı kaç?
Muazzam. Çok az canı vardı ama. Aa, Umut.
Ama doğru, biz bu çocukla konuştuk. Aim assist kullanmıyordu ki bu. Vallahi. Aim assist telefonda Word oluyor. Yani bilgisayarda da öyle ama mouse o kadar değil. Kapalı değil mi bu çocuğun? Ben öyle hatırlıyorum. Sormuştum ben bu çocuğa.
Benim bu açıdan göster oğlum.
Aim assist'i kapalı demişti. Ben şok olmuştum.
Muazzam diye. Hatta iki açıdan da göster.
Abi ya.
Göster.
VPN'le?
Görmeden ölmeye başladım ha. Ne yaptı, açtı mı? Ne yaptı bu Okan abi, açtı mı acaba?
VPN'le alakalı porno mu izliyor çocuk?
Abi ben çocuğu izliyorum şu an. Hile mile yok. Oy.
VPN'le.
Oy şaka. Abi canım.
Üflesem, üflesem öleceksin ha.
Yok yok. Yok öyle bir şey yok. Ben bu dünyadan değilim. Nerede pusuyor lan o?
Kapalı olması şu şekilde. Eğer kapalı haliyle oynayıp aim'inizi ona göre ayarlarsanız çok güzel bir olay. Ciddi anlamda çok güzel bir olay. Bu artık Arabayı düz vites kullanmak gibi düşün, anladın? Ama otomatik kullanan adamlar için aim assist mantıklı. Yani manuel yapıp kendi elinle ayarlarsan her şeyi, tabii ki auto aim kapatmak daha mantıklı.
Pusmaz.
VPN porno değil hile abi diyor. <laughs> Lan yok, saçmalamayın ya.
Aa.
Pusma diye bir şey yok.
Bu YouTube'a gidecek abi alo. O zaman selam. Bir şey mi dedim oğlum ben? Ne bileyim ben. Küfür mü etme? Ana ben küfür mü ettim ya? Ben bilmiyorum ki, bilsem söyleyeyim abi. Sprey bazen saçmalıyor.
Naruto'da pusma diye bir şey yok oğlum.
Ne? <laughs>
Ya bak Allah Allah, ben de yok mu bir taraftar var.
Çok çok gaza geldim ya. Sanki çocuğum Naruto'ya.
Doğu'da da aynısı oldu değil mi?
Nur topu gibi bir Naruto'nu.
Oo çok.
Oğlum Naruto bak, agresif agresif çıkma la.
Aa aldı. Çok kötü vurduydu.
Naruto'ysan Naruto'nu biz de Torigari reisiz bunu.
<laughs>
5-5 olmuş lan maç.
Canımı yeniledim, sıkıntı yok.
Abi VS'de
Oo, güzel, çok iyi,
Prefire mı oturdu?
böyle güzel vurdu.
çok iyi hasar ama.
Cana gitti. Aa Vural da yedi. Vural da çok bırakmaması lazımdı orada.
Ya! Canı yok, canı yok, canı yok.
Devam etmesi lazımdı.
Ağlamak istiyorum.
Oğlum inanılmaz heyecanlı.
Aa.
Doh'la olan VS'sinde normalde Doh kazandıydı.
Aa!
Kapışmalar çok keyifli ya.
Ama 5'in üzerine çıkartmak istedi Doh. Kendi kaşındı. Dayağı yedi. Çocuğun demek ki eli ısınınca sıkıntı oluyor.
Canlar okey, canlar sıfırlandı. İki taraf da çok hareketli oynuyor. İki taraf da çok güzel oynuyor arkadaşlar.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz.
Ya helal olsun gerçekten.
Hop aradan vurur. Alması. Oha.
Ya helal lan çocuğa.
Oha. Oha. Oha yani.
Çok iyi abi.
Abi. Sardı bu arada beni de ha.
Evet evet, çocuk başarılı abi.
Ay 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 ay. Sakin ol oğlum.
Reloading!
Pati'de de aynısı oldu ya.
Hadi bakayım.
Fena fena dayak.
Hadi başarabiliriz.
Fena, çok fena dayak.
Silahı çok geç aldı ama.
Silah çok geç aldı, benim eğimimi kaydırdı sağ sol yaparak. Tecrübeli çocuk abi.
Bence biz Naruto'ya sorduk. O ne lan?
Çok ters tarafa bak.
Pingi var herhalde.
Güzel.
Kaydırdı sağ sol yaparak. Tecrübeli çocuk abi.
Ping bu.
Çok ters tarafa bak.
Ping.
Güzel. Kayarak çok güzel yakaladı bu arada ortamdan arkadaşlar.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Mermi bitti. Yo!
Ping ping.
Abi canı o kadar azdı ki.
C ile kaydım orada.
Tecrübeli çocuk abi.
Aa, tamam C ile
Çok ters tarafa bak.
Tecrübeli çocuk abi.
kaymış oğlum çocuk. Al bak. C ile kaymış çocuk.
Çok ters tarafa bak.
Körüz ki.
Güzel.
İzliyoruz
Kayarak çok güzel bu
Half of the
anlamıyoruz anasını satayım.
arada ortamdan arkadaşlar.
match is over, And the red team is
Mermi bitti.
Kayınca çok ileri gidiyor kardeş.
Yo!
Kaymış orada.
Abi canı o kadar azdı ki.
Abi neyle oynuyor bu? Hangi cihazla oynuyor? Benim onun çıkışını renderlamıyor lan.
Lan oğlum kayıyor ya. Kayıyor abicim, kayıyor.
Sağ sol yaparak. Tecrübeli çocuk abi.
Kayıyor abi. Al abi. Kayıyor kardeş. İyi de değil ya çocuk. Yani şimdi tam şey anlamıyla söylemiyor değil ama yani. Bak bak. Gördün mü? Bak. Bir daha anlamayanlar için tekrardan koyuyorum abi. Bekle. Bak. Tam kaydığı gördün bak. Bak. Kayıyor abi burada. Kayma değil abi diyor bu. Oğlum kayıyor kayıyor. Allah Allah. Kaysa o mesafede kalkamaz diyor. Saçmalama, buraya atıyor kendisini zaten. Çıkıyor burada bak. Aynısını arkasından bir daha yapıyor işte.
Güzel, kayarak çok güzel
Saçmalamayın ya.
half of the
oynadı bu arada Okan
Okan abi de bak kayarak diyor.
match is over, and the red team
İki tarafı izliyor Okan abi. Bak.
Mermi bitti.
Kayıyor abi.
Yo!
Kayıyor, geri zıplıyor adam.
Abi canı o kadar azdı ki.
Abi neyle oynuyor bu? Hangi cihazla oynuyor? Benim onun çıkışını renderlamıyor lan bilgisayarı.
Abi havada havada havada. Hadi bakalım.
Tabancada çekme.
Ölüm vakti geldi mi tabanca gitmek mi yapacak yoksa?
Tabancada vurma, saygısızlık.
Abi o da yaptı.
Tabanca saygısızlık olur aga.
Muazzam. Muazzam oynadı çocuk.
Onu söyleyeyim.
Güzel
Naruto'nun tek yapması gereken ego yapmaması gerek ve gerçekten bu şekilde milletin sevdiği şekilde gitmesi lazım. Ben mesela bu böyle olması lazım abi.
oynuyor abi çocuk. Çocuk anasını satayım boş vakitlerin hepsinde ambarda mı yatıyor? Ne yapıyor abi bu ya?
Abi çok iyi oynadı arkadaşlar.
Çok güzel.
Yani bir
Ben çok severek buradayım.
Güzel oynadı.
Her zaman gelirim abi.
Ellerine sağlık. Ellerine sağlık. Güzel güzel video.
Dostlar ben sizin için
Hop hemen 97 bin bir abone oldu. Güzel, abone olun buraya. Nice nice.